He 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 he. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goat Simulator oynuyoruz. Keçi gibi konuştum orada yani. Keçi Simulator oynuyoruz. Tamam. Öyle. Arkadaşlar burada bir de başka haritalar da var. Onları da oynayacağım. Ama onları bölüm bölüm oynayacağım. İkinci oynayacağım. Onu ikinci harita ikinci bölümünde oynayacağım. Woohoo! Uy! Bu kim? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi duvarın içine soktum adam. Kaçma lan. Gel. Oh, adamı ne yapıyorum lan? Gel gel. Gel. Ana dilim kopacak. Lan kaçıyor. Neyse kaç. O ne? Ah. Aa, bu ne lan? Parti mi? Evet parti. Arkadaşlar parti yapmışlar. Çağır. Zamanı yavaşlattım. Oh! Böyle. Arkadaşlar bakalım. Oh. Oh. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Böyle. Ho, ho, ho. Çok iyi lan. Uçuyorum. Lan. Uçtum vallahi. Hava zamanı kolay. Hava zamanı zor. Disco party, disco, disco. Oha. Az önce Spider-Man keçi oldum. Oradakiler kim? Sen kimsin lan? O. Uçtu. Burada mı evlenme teklif ettiler lan? Kaçın benden. Abi ne? Kupa var. 20 tane kupa bulunca ne oluyor acaba?
Orası neresi? Bura nere lan? 1, 2, 3 savaş. Hop. Dövüş. Hop. Yes. Kiliç açıldı. Yapılı keçi. Ah, ah, ah. Round 2. O kalk. Hadi. Yes. Round 3. Hop. Hop hop hop. Ya. Hayır. Ah. Oh. Ya. Oh. Senin ben. Uhuhu. Aa, uçuyorum. Konuştum ben. Ben kuş değilim. Aa bu ne? Güzel. Aa, biz yapılı keçi şey gelmişti zaten. Aa, hakikaten yeni karakter açtık. Şimdi gel bunu da dövüşeceğim. Oho. Sen de ne kadar zorlu bir keçisin. Kral tacımız var. Evet, ben kral keçi. Dur. Şunda kral tacı nasıl olur? Aa. Bir daha mı savaşmaya gitmem lazım? Bu savaş nerede lan? Hani keçi nerede? Keçi nerede? Bu kadın ne yap? Bana keçiyi verin. Bana keçiyi ver. Bana keçi. Ben gidiyorum. Ben bu karakteri çok sevdim. Aa. Selamun aleyküm. Abi aleyküm selam. Abi selamun aleyküm. Abi selam verdik. Abi selamımı kabul et abi. Abi diyor kabul etmiyor abi. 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 Selamun aleyküm. Day bir daha selam vereceğim. Selamun aleyküm. Bir daha selam vereceğim. Selamun aleyküm. Bir daha selam vereceğim. Selamun aleyküm. Ha. Lan. Alalalalal. Oy. Ehe. Ben geri keçi olacağım. Hop yapılı keçi, yapılı keçi, yapılı keçi. O kral tacım var.
Bu niye böyle? En kral kedi benim lan. Kedi mi? Kedi dedim az önce. Bu ne lan? Aa. Kupalar 4 mü? Biz nerede 4 kupa aldık? Hop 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 hop. Yine mi evlenme teklif ediyorsun? Edemezsin. Ben bir daha savaşacağım. Savaş istiyorum. Savaş istiyorum lan, öyle yapma. Oh. Bana ne ya, ben savaşacağım ya. Ben kral keçi. Oy. Oh. Eski arkadaşım. Arkadaşlar ben şu kuleye çıkacağım. Selamünaleyküm. Selam. Bay bay. Ah! Lan yukarı çıkacağım. Hızlı koşuyor bu da. Yukarı çıkacağım bir tek. Ha, duvarın içine girmiş. Yazık. Ne yapacağız? Şimdi buradan mı gireceğiz? Girdim, ne oldu? Lan ben nereye geldim? Keçi kalesi. Oh. Oh. Buradaki tüm keçilere kafa atacağım. Zaten yere yatmış. Yerde ne yapıyorsunuz? Evet. Lan yanıyorum. Vay çakallar, vay çakal. Kraliçe. Kraliçe. Kedi dedim. Bu ne lan? Bu nasıl keçi? Pov, pov, pov ne? Hop, pov. Ay yukarıdan keçi yağdırıyorum. Keçi yağmuru. Çok iyiymiş. Çok iyiymiş abi. Handaş gücü asla yenil. Ay kedi tayfa gücü asla yenilmez. Hop. Adam bayıldı. Aa! Evet arkadaşlar. Hop. Oh. Oh. Sadece arabaya çarptık. Keçi yağmuru.
Arkadaşlar böyle bir şeyler yaparak yeni keçiler açıyoruz. Ve ben bu bölümde iki tane keçi açtım. Bir tanesi yapılı keçi, öbürü de kraliçe keçi. O uçuyorum. Ohoho, nereye geldim ben? Arkadaşlar burası neresi? Çok korkunç bir yer. Ben korktum. Oo. 5 tane kupa buldum. Gelsene sen benimle. Ben bir şey biliyorum, oradan yeni bir tane keçi açacağız. Bir şey biliyorum, oradan yeni bir tane keçi açacağız. Hep kedi deyip duruyorum. Araba gelme, araba gelme. Ohoho. Arkadaşlar o tren yeri nerede? Az önce bir tane işte orada. Zıpla. Ben bunun içine giriyorum. Oh. Arkadaşlar ben böyle bir şey biliyorum. Şimdi böyle gidiyorsunuz. Hava iratifisi normal. Oo. Burası neresi? Oo. Bakın buraya geldim. Bakın bakın, görüyor musunuz? Bakayım. Buradan uçup şuraya gideceksiniz. Ondan sonra buradan yukarı çıkacaksınız. Ondan sonra nereye gidiyorsunuz? Ondan sonra yeni keçi açıyorsunuz. Benim kafamda niye bu var? O yeni keçiye bakın. Yer çekimi karşı çeki. Çeki. Bak burada kupa var. Aldım. Ama ben az önce ne açtım? Efsanevi açmışım. Ben az önce ne açtım? Arkadaşlar efsanevi açmışız. Efsanevi. Tüylü keçi ve evil keçi kaldı. Yani şeytan keçi kaldı. Şimdi ben bununla zıplarsam. Ha burası neye yanıyor? Atış makinesi mi? Nasıl açtık lan?
<coughs> Araba. Arabam. Ver bakayım aktı. Ah. Arabam. Arabam. Ver bakayım aktı. Arabam kaçça. Seviyorum çift kalem açça. Kimseden göremedim fayda. Efsanevi alacağım ben. Oo, ama bunun zıplayınca şey oluyor. Dur. Aa, Pov'la zıplama tuşunu aynı anda basınca oluyor. Oo, uçuyorum. Oo, uçma, uçma yeter. Yeter lan. Uç küçük keçi. Lan yeter, uçma artık. Bayağı uzaktaki bir objeye mi vurayım? What the Hop. Ay, hayır. Hemen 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 hemen. Atış makinesi zaten. Heh, tamamdır. Ah! Uzaktaki bir objeye vuracağım. Uzaktaki bir obje. Bu adam sen obje misin? Adam sen obje misin? Adam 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 adam. Hop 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 hop. Bu keçiyle vurabilirim. Uzaktaki bir obje. Ah! Uy. Hop. Herkese herkese top. Benden top. Herkese benden top. Vay. Herkese benden hop top. Hop top hop top hop top. I'm Mr. Beast. Hoppa. Hazırladır. Bir de baktık bu arkadaşlar. Çok iyiyiz. Anne yok. Bir de baktık bu da kimmiş ta uzaydan yere inmiş. Daha gireceğim. Bekle şurada. Yeter ulan. Vah.
Dermine derman, tipi derman. Tamam. Şuraya git. Burası neresi oluyor? Hayır. Biz nereye geldik? Asırlardır buradaymış. Keşke oradan girmez olaydım. Abi burada kaldım. Arkadaşlar ya da şimdi başka haritaya girelim. Başka haritaya gireceğim. Başka harita. Bir de baktık burada gitmiş, daha uzayda yere inmiş. Lan. Hayır. Bunun şeyleri var. Eyvah, ne oldu? Medium varsa tesettür. Tesettür ederim. Ne oluyor? Ne oldu şimdi arkadaşlar? Ne oldu şimdi? Lan çık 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 lan çık. Ne oldu? Burada gitmiş, ta uzayda yere inmiş. Hasırlardır, bosarlardır. Gece şehir küfresi. Gece şehir küfresi. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. Yeni bir haritadayız. Bakacağız. Uzaylı diriltme makinesi. Ben uzaylı değilim. Tamam. Oh. Sizler varlar. Bize son çıkardığımızda şöyle bir oynayayım. Bir neye bak. Oh. Bir oh. Baktık. Oh. Bir de baktık burada kimmiş daha uzayda.
Evet arkadaşlar. Bu oyunu ikinci bölümde oynayacaktım bu arada. Ama bu bölüm ilk bölüme nasıl oldu? Au. Selamun aleyküm kan. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Ne oldu? Evet arkadaşlar, videoyu kapatacağım ya. Arkadaşlar bay bay, kedi tayfa. Bye.